Günaydın dostlar. Bir baktım. Affedersiniz börekçiden gidiyorum. Renkli işte o dünkü. Kırçıllı burada. Bak görüyor, bizim dama kondu. Görüyor kuşları da. Gel gel gel. Dur bakalım indirebileceğim mi, dur. Kuşları yanına kışladım orada bak köşede. Bak güneş de tam öyle bir vuruyor ki. Dur bakalım ne olacak. Şurayı da dün çapaladım, belledim. Bayağı yordu lan şu kadar yer. Ee, soğan ekeceğim. Soğan aldım, göstereceğim size de. Hiç uçmaz diye düşündüğüm kart bir Arap. Bayağı bir uçtu yani. Bayağı bir turluyor bak. Ha, onu gördü. Heh. Hop, güneş de çıktı. Bak yine konamadı ya. Konsana oğlum. Uçmak da istiyor hayvanlar. Heh. Bak o Arap da, bizim Arap da görüyor oradan ha. O da bir tur attı. Zaten ona kalktı o, bu bizim Arap. Ya bu bizim Arap. Heh, indi. Gel gel gel. Dur bakalım bu. Bu mucize ya, mucize. Dur bakalım ne olacak. Evet işte bizim şansım, benim şansım bu kadar abi. Yani mucize gelmiş kuşu indirmeye çalışırken serçeler kuşları uçurttu, kargalar daldı. Hani biz bir artı kuş katacağız derken bir tane Arap kayboldu noktada. Böyle bir dünya var mı ya derseniz var işte, amına koyayım ben <laughs> örneğin. Neyse yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Neyden ürktüler? Bak o kanadı bantlı, o cezalı. Yabanilerin arasındaki Arap erkeği de yakalarsam onunla işe kapatacağım, onu da bantlayıp. Bir ağız yavru almadan açmayacağım erkeğin kanadını. Hadi Allah'ım. Ulan kaçak kuşu yakalayalım derken kuş bizim bir kuşumuzu götürdü ya, böyle bir şey var. Ya işte bu şans, bu yani benim <laughs> şansım bu işte, görün. Sonra demeyin bu niye ağlıyor, hayıflanıyor. Bu yani <laughs> hani dur bakalım gelir ama Arap. Hadi Allah'ım emanet. Ya o da gelir ya, kırçıllı da gelir. Hadi görüşürüz. Renkli geldi, damın önünden geçti, pırıltıyı verdim, kuşları gördü, şu aşağı doğru uçtu. Bakalım ne yapacak. Yine kuş kaldırdık.
Hadi Allah'a emanet. Bak renkli şurada. Vay namussuz vay. Gelsene oğlum. Gelsene kızım. Dur bakalım. Arkadaşlar şu sekiz yüz yetmiş bir numara bak susamış canım benim ya. Canım benim. Lan. Bir dakika, su mu yok ya? Ha yok, varmış ya. Ben ne diyorum, su mu yok? Gelsin içsin canım benim. Geldi o kaçan arabamız da geldi, yok olan. Yani böylece on dokuz kuş. Biri yumurtada. bir, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, bir dakika ya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Tamam, doğru. İçtimayı yaptık, içtimayı. <laughs> Ya bazen ağlamak da işe yarıyor. <laughs> Şimdi e, bir dişi fazlamız bak, onu dövüyorlar, görüyor musun? Bir dişi fazlamız var. Onu şey yapacağız. Ee, onu da bantlayayım aslında ya. Ama onu, o var ya, kümesin prensesi şu an ya. Prenses. Mucize, mucize dönüş. Neşter setimiz geldi. <laughs> Keserim. Alayım mı ucundan azıcık? <laughs> Hadi Allah'a emanet. Bak Japonlar nasıl çiftleşir? Şu kırçıllı erkek, o dişi. Bak şimdi bak. Normalde yumurta döktürmesi gerekiyor ama demek ki dişi hazır değil. Bak karnına vura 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 öyle yandan geliyor. Bak. İyi izleyin. Sonra bana demeyin niye bize göstermedin, söylemedin. Bak. Bak bak bak. Nasıl çiftleşiyor bak, yanına geldi bak. Öyle öyle öyle. Yandan yandan erkek spermini salarken dişi de yumurtaları döküyor normalde ama daha yumurta yumurta döktüğü yok. Bak nasıl kovalıyor hep. Devamlı bak bak. Böyle çiftleşiyorlar yani, anladın? Anladın mı? Hadi bakalım. Bak bak bak. Bu çiftleşme eylemleri yani. Suda bir bulanıklık var sanki ya. Ulan Doğu'nun yemleri büyüttü balıkları ha. Vallahi büyüttü. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Bir tane daha küçük siyah kasa buldum. Dursun abi. Yedeğe de ihtiyacımız var lan. Lavaboyu kapamamışız ya. Hoppa. Yağmur çiseledi. Yani baca şapkasını takmamız gerekiyor abi. Olmaz. Hadi Allah'a emanet. Ha bak soğanları ektim. Bir sıra daha da ekeceğim. Ulan yorucu lan. <laughs> Vallahi yorucu. Yorucu yani. Dur bakalım. Of.
Yoruldum ben. Burayı da yapmış usta. Düzeltmiş. Eğrisini büğrüsünü. Şeyleri kapamış. Ee, boruların yerini. Ondan sonracıma. Dur. Ben de elim ayağım dolu. Buradaki yeri kapamış. Oraları da herhalde yaptı ya. Bir bakalım. Ha tabii orayı da yapıştırıcı yapmış. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Hop. Balkonu açtım. Allah Allah. Burayı da yapmış. Evet, şuraları falan yapmış. Gayet güzel. Bir priz attırmamız gerekiyor şuraya ya. Oradan priz almak gerekiyor aynen. Dur bakalım, yarın çağıracağız elektrikçi. Yapsın abi, ben de. Abi ustam buralara da. Ustam buraya da girmiş şöyle. Niye girmiş? Şöyle gelmiş. Tabii şurayı tamir etmiş. Yani. Dur bakalım, ben de kağıt getirdim. İşte kendime abur cubur falan aldım. Şöyle atalım. Anam anam. <laughs> Vay ya. Neyse bakalım. Tuvalet hala iptal. Banyo yok. Yine bize hamam yolları gözüküyor. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar selamünaleyküm. Vallahi billahi. Ya bugün kuşlar uçarken falan o serçeler korkutmuştu falan. İlk Arap gitti, işte Kırçıllı gitti, Arap da gitti bizim. Sonra geri döndüler falan. Vallahi hep ağır çekime geçmiş. Nasıl geçti lan bu yani? Enteresan ya, çok enteresan. Yani üç tane ara video iptal oldu. O yüzden teknik bir sorun yaşadık Osman abi televizyonları olarak. Osman abi <laughs> televizyon T V olarak. Vallahi billahi kusura bakmayın yani, özür diliyorum. Teknik bir e, arıza. O yüzden böyle bir özür dileyim dedim. E, umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, neşeniz, mutluluğunuz yerindedir. Vallahi billahi biz hala tadilat, tamirat kırıyor, döküyordu usta. Bugün işte bitti, şeyleri sıvadı. Ee, sağa solu.
Dur bakalım nasıl olacak yani. Şu kalebodurlara herhalde yarın başlayacak. Bugün tamiratı yaptı. O boruların geçtiği yerleri falanı filanı kapadı. İşte şapını herhalde yarın atacak. Evet, bir gün sonra da kalebodura başlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum, daha sormadım. Yani onu da elimden geldiğince çektim, gösterdim her yeri yine. Bu da kayıtlara geçsin, çoluğumuz çocuğumuz izlerse. Çocuklarım, evlatlarım, sizleri de seviyorum. Yarın öbür gün görürsünüz, görürsünüz. Ölür gideriz falan. Ulan ya. Durum şekil bu. Ee, işte o gelen kuş erkekmiş lan, sekiz yüz yetmiş bir. Osman abi söyledi. O yüzden kümesin prensesi falan dedik. Yani yok öyle bir şey. Kümesin şampiyonu ve bugün uçtu yani bir de yani. Hani ben onu içeride tutuyordum. Biraz böyle şey yapmış yani, hafiflemiş kuş, sendelemiş yani. Belli böyle kursağına çok fazla bir şey girmiş. Kim bilir nerede kaldın lan bu kadar. on gün oldu ya, değil mi? Ana. Arap da oralarda hala, onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir kepçe yapacağım. Ulan bak file bakacaktık, unuttuk ya. Neyi unuttum diyorum. Şimdi hatırladım. Seviyorum sizleri, fazla gevezelik yapmayalım, video uzamasın. Görüşürüz, hoşça kalın.